Teyitliyim bu konuda.
Daha öncesinde böyle bir sürecin içinden geçeceği, geçerken de hep şey diyordum yani. E, Türkiye böyle ekonomik zor bir sürecin içinden geçecek.
Evet.
Arkasından düzelecek. Yani hani böyle bir süreç var, sonra düzelecek. Hani ben yatırım danışmanı değilim, finans uzmanı değilim. Astrolojik olarak hani böyle bir sürecin içinden geçecek ve düzelecek. Ondan sonra ve sonuç olarak da öyle oluyor. Ha ben mesela ev fiyatlarının bu kadar çok yükseleceğini de yıllar önceden söyledim. Benim sayemde sayısız binlerce insan ev sahibi oldu Türkiye'de.
Ne zaman düş... <laughs> Oldu. Evet.
Sayısız insan ev sahibi oldu. Hala sokakta insanlar beni gördükleri zaman ağlayarak teşekkür ediyorlar. Ee, ben de hani çok tabii ki de e, mutlu oluyorum böyle bir şeyden dolayı. Ee, ama yani şimdi mesela her zaman söylüyorum yani insanlar e, kesinlikle Türkiye'de topraklara, eve yatırım yapmaya devam etmeliler ama insanların şöyle bir hatası var. Yeni, illa yeni ev alacağım, yeni yapılan yer alacağım telaşındalar.
Kafasında oluyorlar. Evet.
Sağlam, işte e, altı kayalık, sağlam olan yerlerden eski evler de alabilirler, toprak alabilirler.
Evet. Yani sadece Türkiye'de bizi tamam İstanbul'dan veya yurt dışından takip edenler de var. Sorular da vardı. Nerelerin daha fazla ona bakabildin mi yayın öncesi?
Karadeniz.
Özellikle Karadeniz mi? Yani Türkiye'de Karadeniz diyorsun.
Karadeniz. Karadeniz.
E, yurt dışında mesela hiç buna baktın mı? Yurt dışında şuralarda gayrimenkul potansiyeli veya işte toprakları değerlenecek gibi hiçbir Kanada değerlenecek.
Kanada. Kanada.
Genel olarak baktığın zaman.
Genel olarak evet.
Ben sonra sana <laughs> yayın sonrası birkaç ülkeyi sorabilirim.
Yani Kanada şu an dünyada bir sürü ülkeye göre yatırım yapılması adına çok mantıklı bir yer.
Gülay bir başka. Ha.
Çünkü yüz elli yıllık bir ülke, çok yeni bir ülke, gelişiyor, inanılmaz göçmen alıyor.
Yükseliş. Hmm. Yeni. Hı hı.
Topraklar şu an bomboş, bir sürü yer çok boşluk var. Şu an yatırım yapmak, inşaat yapmak, ev almak, toprak almak. Yani e, Türkiye'de şu an bugün bir de bir tane şeyi, e, evi e, yüz binlerce dolar bazı yerler, bir sürü yerler. Kanada'da iki yüz elli bin Kanada dolarını içinde şelale olan arsa alıyorsun. Kocaman. Yani birazcık şehirden uzak ama alıyorsun yani, alabiliyorsun. Ki Kanada dolarını iki ile çarpıyorsun, üç ile çarpmıyorsun. Onun dışında tamam şehrin direkt merkezinde alırsın, hani daha pahalı.
Evet.
Hani fiyatları yüksek ama yine buraya göre çok daha farklı.
Çok da buraya göre bak dün bir şeydeydim.
Yani e, Türkiye, e, Türkiye'den ev almak gerçekten fiyat olarak çok daha yüksek bir sürü yere göre.
E, bak e, dün bir konuşma e, yaptım bir kapalı gruba. E, hatta onu ben kendi e, yine YouTube'da bu konuyla alakalı bir yayında da paylaşıyor olacağım. Dünyada ev fiyatlarının en çok arttığı ülke Türkiye.
Ülke.
Şimdi yani dolayısıyla biz iki bin yirmiden sonraki trendde dünyada Her ülkenin üstünde ve bir de öyle öyle bir fark değil yani.
Evet. İşte ben bunu söylemiştim.
Yüzde iki yüzlük bir artıştan bahsediyoruz.
Ben bunu iki bin on yediden, iki bin on altıdan, iki bin on yediden itibaren söylemeye başladım.
Ama bu bir şey söyleyeceğim. Peki e, normalleşme veya düşüş öyle bir astrolojik olarak görmüyor musun?
Hayır.
Ama ben bir dengelenme bekliyorum yani konut fiyatlarında. Türkiye'de bu böyle devam edemez ama Can.
Yani şöyle iki şöyle iki bin yirmi üçün aralığıyla iki bin yirmi beşin e, Haziran'ı arasında Türkiye'de ev fiyatları ile ilgili bazı düşüşler, bazı işte e, toparlamalar, işte ya da işte ev fiyatlarında böyle azalmalar, e, işte satılmadığından dolayı işte kiralarda ya da bazı şeylerde düşüşler bekliyorum.
Yani bu böyle bu süratle gidemez yani.
Tamam mı? Ama bu geçici bir şey. Sonra Ketu Güney düğümü oradan çıkacak iki bin yirmi beşte. Ondan sonra tak diye tekrar yükselecek.
iki bin yirmi beş.
iki bin yirmi beşe kadar, yani şu andan iki bin yirmi beşe kadar böyle azalmalar, düşüşmeler, düşmeler var.
Hı, evet.
O yüzden ben mesela dedim ki uygun fiyata ev bulduğunuz zaman hemen alın.
Hı hı.
Diyorum mesela, şu anda da söylüyorum bunu.
Evet.
Ondan sonra hemen alın çünkü ileriki süreçte tekrar artacak.
Yine yükseliş görüyoruz. Astrolojik olarak görüyorsun.
Çünkü neden? Çünkü çok, çünkü şöyle, Türkiye yükseliş sürecinde.
Ha.
Buranın toprakları çok değerli.
Ha. Her zaman değerli. Evet.
Çok değerli. İleriki süreçte çok daha değerlenecek. Türkiye'nin medya sektörünün, film ve medya sektörünün gittikçe çok daha fazla yükseleceği görünüyor.
Dolayısıyla daha çok insan popülasyonu olacak. Daha çok insan burada gelmek isteyecek.
Daha fazla insan gelmek isteyecek. Şimdi mesela Amerika niye Amerika? Filmleri, dizileri, medya sektörü Amerika'yı herkesin gözünde wow Amerika. Amerika git. Korkunç bir yer Amerika. Pislik içinde. Yani Amerika...
Sen öyle bir Amerika görüyorsun ama gidiyorsun, aa burası mıymış diyorsun.
Ya ben Kanada'dan böyle Amerika'ya arabayla girdiğim zaman hani bilinç seviyesi şuradan şuraya düşen bir şey yani. Hani o kadar. Tamam hani zengin ya da bazı şeylerin olduğu bir yerler var ama
Özgürlükler olduğu için ve medeniyet olduğu için belki de öyle görüyor insanlar.
ya tamam var ama Türkiye'de Türkiye'de de alası var. Yani Türkiye'deki e, insanların yaşadığı zenginlik Kanada'da yok. Ya da e, tam Avrupa'da bazı şehirlerde bazı yerlerde vardır. Amerika'nın da bazı yerlerinde var. var. Tamam. O kadar. Genel çoğunluğa bakacak olursan çok kötü durumda. Amerika'da bir de çok ciddi bir cehalet var. Yani Türkiye'nin bir köyündeki, dağındaki adam Amerika'daki normal bir insana göre profesör Türkiye'deki.
Evet. Kesinlikle doğru söylüyorsun.
Profesör. Entelektüel seviyesi, bilgi seviyesi bambaşka bir noktada.
Bir
Çok korkunç yani, onu ancak orada sokakta oradaki şeyde Amerika, Amerika, Amerika falan diyorlar. Bir şey yok yani hani öyle ama tabii daha özgür.
E, ama şimdi hani e, yani daha beyin göçü, e, onlara tanınan alan, teknolojideki ilerlemesi, o alanı e, açıyor olması, bu kadar eğitimli insanın Türkiye'den gitmesinin sebebi ne ki? Yani şu andaki hayat standartlarının bu kadar düşmüş olması. Belki yeniden, yani sen bu yükseliş dönemi diyorsun, iki bin yirmi altıdan sonra belki tekrar tersine bir beyin göçü olur. Belki tekrar yeniden e, Türkiye eğer böyle bir pozitif tarafa doğru devam ediyorsa, bu karanlıktan ekonomik anlamda da çıkıyorsak o zaman başka bir tarafa doğru evrilebilir.
Tabii. Yani ben geçmiş süreçlerde de mesela iki bin on yedi iki bin on sekizde de bu dönemde Türkiye'den evlerini satıp gidenler Yurt dışına gidenler çok pişman olacak dedim.
Hı. Tam ev fiyatlarındaki artıştan dolayı diyorsun. Dolar bazında da çok ciddi katladı işte. O rakamlar ortada. Yani grafiği de göstereceğim ben. Dünyada en yüksek artışın olduğu ülke.
Arttı ama o zaman o zaman sonuç olarak evlerini satmasalardı şu an dolar olarak da bambaşka bir noktaya gelmişti.
Evet. Ha tabii ki. Aynen aynen. O konuda haklısın.
Yani oradaki kazançlarıyla oradaki kazançları birbirini tutmuyor.
Haklısın.
Yani orada bir sürü insan işte aman ben Türkiye'den çekeceğim gideceğim bilmem ne falan diyerek evlerini satıp mesela gittiler. Maddi olarak çok büyük zarar ettiler bence.
Haklısın. Çünkü acayip arttı ya işte konuştuğumuz konudan dolayı.
Tabii. Çok ciddi anlamda arttı. Yani sadece Türk parası olarak artmadı, dolar olarak da arttı.
Evet.
Hani o dolar bazında da arttı.
Dolar bazında.
Ev fiyatları, toprak fiyatları vesaire falan. Yani geçmişte üç kuruşa aldığın yerler şu an bambaşka bir noktada.
Ama şimdi mesela yabancılar da gelmiyor. Çünkü işte bu dünyadaki en yüksek artış grafiğini sen daha büyük yabancı veya burada işte çok büyük yatırım yapacak grubun önüne koyduğun zaman bu kadar diyor fiyat artışından böyle devam edemez. Şimdi tabii bir durgunluk var ama dediğin gibi iki bin yirmi beşten sonra ekonomide yapılan e, rasyonellik vesaire o birazcık daha yoluna girerse sanki bir, bir tık daha iki bin yirmi beşin hani sonu itibariyle bence hatta iki bin beşin üçüncü çeyreği diyelim Eylül itibariyle daha anlamlı noktaya gidebilir.
Ben Türkiye'ye açıkçası bu dönemde de bu senede gelecek senede çok büyük yatırımlar yapılacağını bekliyorum.
E,
Hatta yapılmış bile olabilir, duyarız.
evet.
Ortaya çıkar. Çok çok teknolojik büyük yatırımlar, genel başka yatırımlar, çok büyük yatırımların Türkiye'ye geleceğini ve Türkiye'nin gerçekten özellikle her yerinin fabrikalar, çok ciddi yeni kurulumlar, yeni şeylerle çok büyük yükseliş yaşayacağını öngörüyorum. Astrolojik olarak öyle görünüyor.
Tamam, evet, sonuçta sen astroloji <laughs> bakış açısıyla bakıyorsun.
Astrolojik olarak son derece pozitif ve olumlu yönde görünüyor.
Okey. Tamam.
Tabii ki de içinden geçtiğimiz zor süreçler var. Niye? Bu da bir karma. Bazı şeyleri fark etmemiz, anlamamız, bazı şeylerin bedellerini ödememiz için yaşadığımız